Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Elif Dağlı, Çocuk Göğüs Hastalıkları Uzmanı, Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı. Elif hocamız ülkemizde göğüs hastalıkları bilim dalının kurulması ve ilerlemesinde öncü hocalarımızdan. Kendisi tütün kontrolü alanında hem ülkemizde hem de uluslararası camiada öncü bir fikir lideri. Sigara Sağlık Ulusal Komitesi kurucu üyelerinden ve önceki başkanlarından, Tütün Kontrol Çerçeve Sözleşmesi Birliği önceki dönem yönetim kurulu üyesi, Uluslararası Tütüne Karşı Kadınlar Birliği İNVAT Birliği'nin yönetim kurulu üyesi, yine Uluslararası Tüberküloz ve Akciğer Hastalığı Savaşım Birliği'nin Bilimsel Komite Başkanı, Yürütme Kurulu üyesi ve Tütün Kontrol Çalışma Grubu üyelerinden. Halihazırda Amerikan Toraks Derneği'nin Tütün Aksiyon Komitesi üyesi ve Avrupa Solunum Derneği'nin Tütün Kontrol Çalışma Grubu şimdiki dönem başkanı ve Türk Toraks Derneği Tütün Kontrol Çalışma Grubu'nun Daimi Danışma Kurulu üyesi. Kıymetli hocamıza bugün bir tütün ürünü olan nargile hakkında sorular yönelteceğiz. Tekrar hoş geldiniz hocam. Nargile nasıl bir cihaz hocam?
Nargile çok kötü bir cihaz diye başlayabilirim kısa yoldan anlatmak için. Nazik tanıtımınız için de çok teşekkür ediyorum. Bu nargile aslında bir yanlış anlaşmayla eski bir Türk adeti olarak yerleşmiş. Halkımız da öyle biliyor. Ben tanıtımı yaparken birçok görevden bahsettiniz. İnsan çok yaşayınca görevler zaten çok oluyor. Onun için yaşla karşılaştırmak lazım diye düşünüyorum. Genç arkadaşlar da mutlaka benden daha çoğunu yapacaklardır. İşte bu yaştan ileri gelen anılarımız da var. Ben çocukken hiç kimse nargile içmezdi Türkiye'de. Ankara'da babam memuriyet yıllarında Gençlik Parkı'nda gezdirirlerdi bizi. Ben hayatımda bir tane nargile içen çok yaşlı bir adam görmüştüm ve çok durup da çocuk olarak bakmıştım öyle adama nasıl bir şey yapıyor diye. Dolayısıyla bir Türk adeti olarak bilinmesine rağmen benim çocukluğumdan itibaren 1990 yıllarına kadar kimse böyle oturalım da nargile içelim, nargile ısmarlayalım, nargile tütünü nerede bulunurmuş, siparişini verelim gibi bir hevese kapılmamıştır. Birdenbire bu unutulduğu iddia edilen Türk adeti sanki canlanmış. Hani başka adetlerimiz niye canlanmıyor diye ben merak ediyorum. Mesela zerde diye bir tatlı vardır bizim ailede. Eski Osmanlı geleneği bir tatlı kalmıştır. Niye birdenbire zerde geleneğini hatırlayıp herkes zerde yapmaya başlamıyor da biz bu nargileyi hatırladık diye düşününce şöyle görünüyor.
90'lı yıllarda nargile bildiğimiz nargileden farklılaştı. İçine tatlandırıcılar katmaya başladılar ve bunlar gıdada kullandığımız tatlandırıcılar oldu. Çoğu çocukların şeker olarak bildiği tatların veya baharat olarak bildiğimiz tatların nargilenin içerisine, tütünün içerisine karıştırılmasıyla nargile salgını patladı. Dolayısıyla eski nargile ile alakası yok şu anda içilen nargilenin. Tamamen aroma ve tatlandırılmış katkı maddeleri içeren bir tütün ürünü haline getirilmiş ve bu nedenle de salgın haline gelmiştir. Nargilenin içimi kolay değildir. Yani o eski yaşlı amcalarda gördüğümüz içimde sadece tömbeki tütünü kullanılırdı. Çok keskin, içimi zor, rahatsız edici bir tütündü. Öyle kolay içilen bir şey değildi. Bugünkü gibi bir kafeye girip herkesin nargile içebileceği zamanlar hiç olmadı. Dolayısıyla bu yeni bir üründür demek lazım. Eski ürünle alakası yok. Bir de hep bunu Osmanlı'ya atfederler. Ondan da kurtarmak istiyorum bu bilgileri. Osmanlı geleneği veya buluşu değildir nargile. Hani Osmanlı geleneklerini canlandıralım, sahip çıkalım diye bazı nargile kafelerinin üstünde çeşitli Osmanlı desenleriyle servis ediliyor. Asla ilişkisi yok. Moğol İmparatorunun sakinleşmesi için doktoru tarafından marihuana içine katmak üzere yapılmış bir cihaz aslında. Ve Moğolistan bugün bildiğimiz Hindistan'ın bulduğu topraklara kadar genişlediği zamandan kalan ve daha sonra da Hindistan'a dağılan bir salgın bu. Daha sonra İran'a, İran'dan da Osmanlı İmparatorluğu'na geçiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun bulunduğu toprakları da yayılıyor. Onun için bunun bir Osmanlı buluşu olduğunu ve bir ata yadigarı bir ürün olduğunu zannetmekten de vazgeçmek lazım. Onu da çok özellikle söylemek istiyorum. Nargile plastik bükülebilir bir boru aslında. İçinde tütün dumanı bulunduran bir boru. Bir cam fanusun bağlantısı olan bir boru. Ve ilk önce bir alüminyum folyoya sarılmış tütün bir kömürün, yanmakta olan, ısınmış olan kömürün üstüne yerleştiriliyor ve fanusun içerisine bu duman geçiyor. Sudan geçirildikten sonra da bir tüp vasıtasıyla çekiliyor. Bu şöyle zannediliyor ki suda bütün mikropları, kötü maddeler, toksinler, zararlı kısmı gidiyor. Ondan sonra da biz tütünün zevkli ve az zarar veren kısmını içiyoruz zannediyorlar. Ama bunun da bir yanılgı olduğunu söylemek lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Nargilenin bir tütün ürünü olduğunu söyledik hocam. O zaman önemli sağlık zararları olmasını bekliyoruz. Bunlar nelerdir? Buyurun hocam.
Nargile sadece tütün ürünü olmakla kalmıyor. Aynı zamanda kömür içerisinden geçerken de o tütünün kömürün içinde bulunan zararlıları akciğere alınmasına neden oluyor. Örneğin karbon monoksit dediğimiz bir gazın solunmasına neden oluyor ve tütünün içinde, kömürün içinde bulunan zararlıları da akciğerlere çekmiş oluyorlar. Ağır metaller bulunuyor ve tütünü de çok yüksek bir hacimde almış oluyorlar akciğerine nargile kullanıcıları. Çünkü biliyorsunuz sigaradaki hacim tek içimlik bir hacmin sınırı belli, süresi belli, ne kadar tütün içinize çekeceğinizi ve nikotin alabileceğinizi, kimyasal olarak zarar verici, kanser yapıcı maddelerden ne kadar alacağınız belli bir sigarada. Ama bu sigaranın çok büyük bir miktarını düşünün. Sigarayı genellikle 5 dakika içinde bitirirken nargile seansının 80 dakikaya kadar uzadığı söz konusu. Dolayısıyla 80 dakika düşünün, bir sigarayı hiç bitmeyen bir şekilde içinize çekerseniz ne kadar kimyasal ve tütün ve nikotin zararlılarıyla karşılaşacaksınız onu hesap edebilirsiniz. Ama nargilede ayrıca karbon monoksit zehirlenmesi de çok sık görülüyor. Çok yüksek oranda karbon monoksit çekilmesine bağlı olarak. Ayrıca bu tatlandırıcılar çok önemli bir sıkıntı haline geldi. Nargilenin içilmesini kolaylaştırmak ve bağımlılığını arttırmak için şekerli olması özellikle tütünle birleşerek bağımlılık yapıcı etkisini güçlendirdiği için katılmış çeşitli kimyasallar var. Bunların çoğu aslında gıda kimyasalı, yani çocukların şekerlerinin içerisinde katılan veya yemek baharatlarına katılan maddeleri içeriyor. Şimdi gastrointestinal sistem dediğimiz mide bağırsak sistemine biz bunları verdiğimiz zaman o sistem nasıl işlemleyeceğini biliyor gıda ürünlerini. Ama bunu akciğerimize gönderdiğimiz zaman akciğer bunun için yapılmamış olduğundan akciğer gıda ürünlerini nasıl işlemleyeceğini bilmediği için akciğerde hasara da neden oluyor. Dolayısıyla nargile hem tütün ve nikotinin çok büyük miktarda ve ani kullanılması ve uzun süre kullanılması nedeniyle, karbon monoksiti içeriye çekilmesi nedeniyle ve aynı zamanda çeşitli gıda tatlandırıcılarının kullanmasıyla meydana gelen akciğer hasarının toplamını içeren bir sağlık zararına sebep oluyor. Bunun içerisinde biliyoruz kanser yapıcı etkileri gösterilmiş vaziyette. Onun dışında da büyük bir cam fanus, bunu tabii çeşitlendiriyorlar. Karpuz kabuğundan bile yapılıyor artık bunlar. Değişik şekillere girdi. Ama neticede içinde sıvı bulunan bir kap.
kapalı bir kapın içerisine bu ürünler gidiyor. Ve bunu içen kişiler ağızlığı değiştirerek kendilerini koruduklarını zannediyorlar. Halbuki ağızlığın değiştirilmesi o bölgedeki temizliği veya hijyeni sağlayabilir. Ama ciğerinizden verdiğiniz hava tamamen bu fanusun içine gidiyor ve ağızlığı değiştirseniz bile başka biri oturduğu zaman sizin o fanusa doldurmuş olduğunuz mikropları, ki bunun içerisinde mantarlar, bakteriler olduğu gösterilmiş birçok çalışmada, geri akciğerlere alabiliyorsunuz. Ve enfeksiyon bulaşı için son derece verimli bir cihaz. Yani bir enfeksiyonu bulaştırmak istiyorsanız oturun 5 kişiye nargileyi bir arada verin. O derece zararlı. Bunun hepatit C bulaşında ve tüberküloz bulaşında önemli etkileri olduğu gösterildi. Ayrıca şimdi Covid sırasında da biz çok çok korkuyoruz. Pandemide tamamen yasaklanması gereken bir araç nargile ve nargile kafelerin yasak olduğunu biliyoruz şu andaki uygulamaya göre. Ama nargile kafelerde çekilmiş resimleri paylaşanlar sosyal medyada çokça görülüyor. Dolayısıyla aman diyelim halkımıza buradan ulaştıracağımız mesaj, nargile Covid'i ağzınıza sıkmakla eşdeğer bir uygulamadır pandemi sırasında. Lütfen nargile kafelere girmeyin, kullanmayın, kullandırmayın bu cihazları.
Evet, çok teşekkürler. Kafamızı nereye çevirsek bir nargile kafe görüyoruz hocam. Üniversitelerin çevresi, okulların, ortaokul, liselerin çevresi, AVM'ler, oteller. Toplumumuzda oldukça yaygın. Başında da vurguladığınız gibi giderek de yaygınlaşıyor. Bütün toplumlarda böyle mi hocam? Hangi ülkelerde daha çok kullanılıyor?
Nargile maalesef bütün ülkelere hızlıca yayıldı. 1990'ların başında nargile ile ilgili yapılmış çalışmalar sayıca çok az. Sosyal medyada paylaşımı, internette paylaşımına bakıldığı zaman çok az. Sonra birdenbire çok büyük bir eğriyle yukarıya doğru gidiyor. Ve bu özellikle de yani ben nargilenin ilk nargile kafelerin açıldığı zamanı hatırlıyorum Türkiye'de. Böyle bir tane açılıp da denenip sonra tutuyor başka bir tane açalım gibi olmadı. Bütün okulların etrafında aniden yüzlercesi açıldı. Yani bir orkestrasyon yapılmış bir faaliyet olduğu çok belliydi ve bunu bütün Orta Asya'da, Orta Doğu ülkelerinde de gördük. En fazla Türkiye'nin komşuluklarında bulunan ülkelerde İran, Suriye, Ürdün'de çok yüksek kullanım oranı, Suudi Arabistan'da yüksek, İran yine aynı şekilde ve burada çok enteresan bir sosyal olay da var. Kadınların normalde tütün ürünü kullanmasını kadınların çok iyi karşılamıyor. Özellikle tutucu toplumlar. Fakat nargilenin sanki bir geleneksel ürün ve atalarımızdan yadigar bir ürün olarak algılanarak sosyal olarak kabul görmüş bir ürün kadınlar arasında da. Bu Suudi Arabistan'da erkeklerden çok daha fazla kullanılmasına neden oluyor nargilenin ve İran'da da yapılmış birçok çalışma var. Diyorlar ki tütünün yani sigaranın bir kadının elinde bulunması çok ayıp karşılanır toplumda. Büyüklerinin yanında ve erkeklerin yanında kadın bunu yapamaz. Ama nargile bu kategoriye girmez. Nargile kabul edilir ve yapılması, kullanılması serbest bir üründür kadınlar tarafından diye bakılıyor. Dolayısıyla Orta Doğu'da kullanım oranı yüksek ve %15'lere kadar çıkıyor baktığınız zaman Ürdün ve Suudi Arabistan bölgesinde. Daha sonra da bu sadece bu bölgelerde kaldı derken Kuzey Afrika ülkelerinde aynı şekilde. Yani bu daha çok bana hani kişisel yorumum şu açıkçası, tütün endüstrisinin, uluslararası tütün endüstrisinin ele geçiremediği tutucu toplumlar ve kadın cinsiyetini ele geçirmek için uygulamış olduğu bir taktik olarak değerlendiriyorum ben. Çünkü 1990'larda bu birdenbire çıkan tatlandırıcılar kabul gören geleneksel bir ürünmüş gibi sunup ve arkasındaki çok orkestre olduğu belli olan bu endüstrinin arkasında gerçekten kim olduğunu da görmek mümkün olmadı. Bu da çok enteresan bir durum. Ama neticede artık bu Orta Doğu bölgesini, Kuzey Afrika bölgesini çoktan geçti. Şu anda bütün Avrupa'da ve Kuzey Avrupa'da da salgın. Hangi ülkeye giderseniz gidin, sosyal medya reklamları çok görülüyor nargile kafelerin. Amerika'da ciddi bir salgın haline gelmiş vaziyette. Dolayısıyla sınırları aştı ve bütün dünyayı tehdit ediyor. Ama başlangıç noktası elde edilmemiş popülasyonun, nüfusun ele geçirilmesi diye düşünüyorum ben.
Evet, çok güzel izah ettiniz hocam. Teşekkürler. Türkiye'de kullanım yaygınlığı ile ilgili nargile kafelere bakıyoruz. Çocuk menüleri dahi var hocam. Ailece gidilebilen ortamlar, bazılarında işte çocuk oyun alanlarının olduğunu görüyoruz. Bunlarla ilgili düzenlemeler ülkemizde yeterli mi? Diğer ülkelerde nasıl? Bu konuda gözlemleriniz nedir hocam? Önerileriniz nedir?
Yine diğer ülkelerin kanunlarına bakalım isterseniz. Çok enteresan uluslararası çalışmalarım olduğu için arkadaşlarımızla da devamlı temas ediyoruz. Bir İngiliz arkadaşım sormuştu, Londra'nın nargile kafeleri olan bir sokağı var. Ve burada hep göçmen nüfusun, özellikle kendi kültürünü ayakta tutmaya çalışan bir nüfusun bulunduğu bölge. Ve bu nargile kafelerde tütünün kapalı alanda kullanılmasını yasakladığımız zaman büyük bir saldırıya uğradık biz sağlık çalışanları olarak dedi. Neden dedim? Kültürümüzü baskılamaya ve yok etmeye çalışıyorsunuz diye çıktılar dedi. Sonra baktım birçok ülkeden aynı tepki geliyor. Dolayısıyla endüstrinin bunu bir kültürel araç olarak görmeye çalıştığı, göstermeye çalıştığı ve kanunları bypass etmeye çalıştığını fark ettik. Dolayısıyla Türkiye'de de benzer bir şey uzun zaman oldu. Ama tütün ürünü neticede, tütün ürünü kapalı alanda içilemez. Fakat Türkiye'deki kanun bunu diyor. İnternetten satılamaz diyor. Bunun çok büyük cezaları olması lazım. Ama diğer taraftan bakıyorsunuz, bizim yaptığımız bir çalışma İstanbul'da ruhsat verilmiş. Nargile kafelerin %47'si sadece kapalı alandan ibaret. Yani gelip birisi bakmamış ruhsat verirken bunun açık alanı var mı diye. Şimdi kimi suçlayacağız? Nargile kafenin tamamı kapalı alansa. Bir de görülmeyecek yerde değil bunlar. Yani şimdi İstanbul'da Boğaz'ın üzerinde koskoca bir bina var. Yani 4 katlı heyula bir bina ve sadece nargile pazarlıyor. Ve sadece kapalı alan. Şimdi buna nasıl ve kim izin veriyor? Ve herkes önünden geçmesine rağmen nasıl devam edebiliyor? Bunu anlayamıyoruz. Ben sizinle görüşme yapacağımı öğrendikten sonra biraz internetten baktım. Hala nargile internette satılıyor mu pandemi sırasında da diye. Evet, internetten tütün ürünü satışı yasakken Türkiye'de nargile tütününü, nargile tütün diye de büyük puntolarla yazmışlar. İnternetten alabiliyorsunuz istediğiniz miktarda. Nargile cihazlarını alabiliyorsunuz. Bunların hepsi mevcut. Dolayısıyla evet kanunlar var ama kanunların en az uygulandığı tütün ürünü nargile. Ve bu nargile sektörünün içinde bulunan maalesef siyasi kimliği olan kişilerin de olduğunu çok yerde duyuyoruz. Ve denetimlerde, denetim ekiplerinin o mekanlardan kovulduğunu duyuyoruz. Dolayısıyla biz sağlığa zarar veren bu ürünlerin hepsini aynı şekilde vergilendirir, aynı şekilde fiyatlandırır, aynı şekilde cezaya tabi tutar isek o zaman sağlığı korumada başarılı olacağız diye düşünüyoruz.
Çok kıymetli bilgiler verdiniz hocam. Teşekkür ediyoruz. Son olarak içerisinde bulunduğumuz dönemle ilişkili riskleri bir kez daha vurgulamak isteriz. Pandemi süreci ve nargile, bununla ilgili son sözleriniz neler olur?
Pandemide kapalı alanda bulunmak ve maskemizi indirerek yakın mesafedeki hiç kimseyle bulunmak istemiyoruz. Kapalı alan, biraz önce bahsettiğimiz kapalı alanlarda satılan bu nargilelerin uzun süre bir ekip halinde böyle arkadaşlar toplanmış, saatlerce o nargilenin içinden çıkan dumanı ortak olarak solumak, orada birisinin COVID pozitif testi varsa ve bu test bilinmiyor ise oradaki herkesin anında hastalanması demektir. Yani şöyle düşünün, bir bardaktan ortak su içiyorsunuz veya bir ortak banyoda yıkanıyorsunuz veya hepiniz ağzınızdan çıkan şeyi paylaşıyorsunuz gibi düşünün. Covid sırasında bunları yapmak son derece zararlı. Ben nargile kafelere gitmek, açık bulundurmak ve o ürünün kullanmasına izin vermenin Covid sırasında çılgınlık olduğunu düşünüyorum. Yani aman lütfen çok rica ediyoruz, kimse nargile kafeye adımını atmasın pandemi bitinceye kadar, ama pandemiden sonra da zaten zararlı bir üründen bahsediyoruz. Ama bulaşın çok önemli kaynaklarından bir tanesi nargile kafelerdir.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bütün dinleyenler için bir rehber olacak anlattıklarınız.
Sağ olun.
Umuyoruz bütün kanun yapıcılar, düzenleyiciler için de bir rehber olacak. İyi ki varsınız hocam.
Çok teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Sizin de güler yüzünüz ve bilimsel çalışmalarınız her zaman bize gurur veriyor. Teşekkür ederim.
Teşekkürler hocam.